Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugüne 70 ve 80'lerin televizyon ikonu olan Raffaella Carrà ile başlamak istiyorum. Bilhassa Akdeniz ülkelerinin çok revaçta izlediği ve dediğim gibi 70'li 80'li yıllarda ülkemizde de TRT'de programı olan bir sanatçıydı. İdealist yapısı ve güçlü duruşuyla da kadınların simgesi olmuştu. Hayatını kaybetti. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Efendim ikinci haberimiz 40. İstanbul Film Festivali. Uluslararası bir festival biliyorsunuz. 34. Türkiye Filmleri yarışması da 1 ve 13 Temmuz arasında yapılıyor. Bu sene Altın Lale almak için yarışılacak filmler Unique açık havada izleyicilerle buluşabiliyor. İsterseniz gidebilirsiniz. Bu pandemi sürecindeki normalleşmeyle birlikte. Üçüncü haberimiz ise İstanbul'daki kültür ve tarihi varlıkların öne çıkarılması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok iyi çalışmalar yapıyor. Bunlardan bir tanesi de Kadıköy'deki Hasan Paşa Gazhanesi. Müze gazhane olarak bu akşam açılıyor. 19'da Kent Orkestrası'nın bir konseri olacak. Aynı zamanda da İklim Müzesi devreye giriyor. Burada birçok sergi ve kültür sanat çalışmaları da olacak. Hafta sonları gayet güzel ziyaret edilebilecek bir alan. Dördüncü haberimiz spor. Maalesef çok erken veda ettik ama final bu pazar. Kuzey ve Güney'in savaşı olacak. İngiltere ve İtalya karşılaşacak. Tabii bu turnuvada penaltılar da çok önemli bir yer tuttu. Bunu araştırırken penaltının 130. yılı olduğunu buldum. Yine bir İngiliz, İskoç oyuncunun 1891'de attığı bir penaltı. Bakalım Avrupa şampiyonluğunu belirleyecek mi diyelim. Ve buradan güzel bir pazar olacağını düşünüyorum şimdiden. Son haberim aslında bugünkü konuklarımla ilgili bir haber. Dünya Reklam Verenler Federasyonu'nun düzenlediği ve bizim Türkiye'den de birçok Reklam Verenler Derneği, Kantar Medya, IAB, MMI gibi kuruluşların hep birlikte gerçekleştirdikleri daha iyi bir reklam ve pazarlama sektörü nasıl olur diye zannedersem 31 Temmuz'a kadar sürüyor katılım. Buraya katılırsanız en azından sektör hakkında Daha iyi datalara kavuşuruz diye düşünüyorum. Efendim konuklarım Reklamcılar Derneği Medya As Başkanı Banun Erkıran. Onu online'dan selamlıyoruz. Diğer konuğumsa Reklamverenler Derneği As Başkanı Gökhan Akça, hoş geldiniz. Stüdyo konuğum Gökhan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gökhan Bey, sizle başlayayım çünkü biz her zaman markalara öncelik veriyoruz. Yaklaşık 2 senedir bir pandemi süreciyle karşı karşıyayız. Markalar önce stratejilerini bu konuya göre belirlememişlerdi. Tabii pandemide tekrar bir revizeler gündeme geldi çalışmalarla ilgili. Ama bir şekilde sektöre baktığımız zaman %24 bir büyüme gösteriyor. Yaklaşık 17,5 milyarlık da bir rakam çıkmış ortaya. Nasıl değerlendirdiniz? Nasıl geçti? Nasıl geçiyor?
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek isterim. Her şirketin her konuda aslında birçok kriz senaryosu, alternatif senaryosu vardır. Fakat pandemi bizim hiç hazırlıklı olmadığımız bir yerden geldi, çalışmadığımız yerden geldi.
Evet.
Fakat çok hızlı refleks gösterdi bütün iş dünyası, her alanda, sağlık, iş dünyası, yatırımlar, eğitim. Biz de bir refleks gösterdik. İlk başta her şey kapandı.
Evet.
İçerik bulamamaya başladık. Çekimler durdu, televizyon içeriği düştü. Burada alternatif kanala ihtiyaç duyan tüm firmalar doğal olarak dijitale yöneldi. Yani 2020 Mart'ı ile birlikte dijital çok önemli bir rol almaya başladı. Ama diğer tarafta özellikle bizim tematik kanal dediğimiz haber kanalları, özellikle son dakika ve her akşam böyle eskiden eskilerimiz, büyüklerimiz ajans beklermiş. Biz de Sağlık Bakanımızın açıklamalarını bekledik.
Aynen, değil mi?
Orada ciddi bir tematik ihtiyaç oldu. Ondan sonra Temmuz'la birlikte, Haziran-Temmuz'la birlikte kısmi açılmayla birlikte tekrar mecralar hareketlenmeye başladı. Biz de kendimize aslında reklam verenler olarak mevcut mecralarla nasıl ulaşırız hedef kitleye, bunun alternatifini, bunun planlarını yapmaya başladık. Açıkçası sektör için çok zor geçti. Her ne kadar yani büyüme görünüyor ama bence daha sağlıklısı herhalde 2022'den sonra kıyaslamaları 2020 ile 2019'da değil de 2020 ile değil de 2019'da yapmak lazım. Daha 12 ay, sağlıklı bir 12 ay vardı.
Evet.
Çok geriye düşmüştük, çok hızlı geri geldik. Yani bu sene öyle bir sene geçiyor ki yoğunluk açısından, talep açısından valla yarısını geçtik.
Yarısını geçtik.
Biraz evvel sohbetimizde söyledim. Haziran-Temmuz ayları aslında mevsimsellik olarak bakıldığında reklam veren talebinin biraz düştüğü, insanların biraz daha tatile ve seyahatlere yöneldiği bir ay olmasına rağmen bugün bile bayağı yoğun bir dönem yaşıyoruz.
Doğru.
Yani hiç daha tatil yapmadık, hiçbir yere gidemedik ve aynı yoğunlukta da devam edeceğiz gibi görünüyor.
Evet.
Bu sene büyümenin daha yüksek olacağını düşünüyorum. %24, %23.7 çok önemli bir büyüme.
Tabii gönül isterdi ki homojen bir büyüme olsun. Yani bir mecra değil de, bir iki mecra değil de bütün mecralar paralel büyüsün.
Sinema ve radyo en ağır hasar alan açık havada.
Açık hava talihsiz bir hasar aldı kısıtlamalarla birlikte.
Evet.
Radyo, özellikle radyo trafikte dinlenir mantığıyla trafik olmayınca bu sefer radyo kullanımları azaldı.
Evet.
Sinema için söyleyecek hiçbir şey yok. En talihsiz sektör.
Evet.
Geri döndüler. Fena bir başlangıç yapmadılar ilk hafta itibariyle. Kısmen açıldılar ama 200 binin üzerinde bu Fast and Furious filmiyle seyirci topladılar. O da kısa sürede gelir. Onun geri dönmesi özellikle Hollywood yapımlarının ve Türk sinemasının üretmesiyle ve vizyona girmesiyle başlayacak.
Üretmesiyle. Çok rötar alan bir 007 var. Ben onu bekliyorum. Onunla <laughs> beraber herhalde.
Valla ben seyretmiyorum ama bu Fast and Furious'u da çok bekleyen varmış, <laughs> oyunu falan varmış.
Doğru.
Güzel bir başlangıç oldu.
Banu Hanım merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba.
Nasıl gidiyor sektörümüz? İyi mi? Siz de yeni bir seçimden çıktınız bu arada.
Evet, evet, evet. Sektörümüz iyi gidiyor. Gökhan Bey'in dediği gibi geçen sene tabii ki pandeminin başlamasıyla bir zorluk yaşandı. Ama biz reklamcılık sektörü olarak iş gücümüz çok genç olduğu için belki de çok çabuk adapte olduk. Yani benim tahmin ettiğimden bile çabuk oldu. Normal hizmetimizi vermeye devam ettik. O açıdan hiçbir sakınca olmadı esasında. Bu sene de yine Gökhan Bey dedi demin, inanılmaz yoğun geçiyor. Daha önceki Haziran'a, Temmuz'a hiç benzemeyen bir dönem geçiriyoruz. Ben 2021'deki reklam yatırımlarının çok daha büyük olacağını düşünüyorum bir önceki seneye göre.
Evet, Gökhan Bey de aynı kanıda.
Evet. Yani ilk 6 aya bakarsak, geçen sene ilk 6 ayına tabii çok karşılaştırmamak lazım. Çünkü orada bir 3 ay kaybımız var. Ama yine de şu an tahminim çok büyük bir artışla bitireceğiz bu seneyi.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi Reklamcılar Derneği ve Reklamcılık Vakfı bu sektörün önemli STK'larından biri. Bu dönemde yani bu pandemi sürecinde reklam ajansları, medya şirketleri, dijital ajanslar bunlarla yani derneğin nasıl bir katkısı oldu, nasıl bir motivasyonu oldu, neler planlandı? En azından o dönemdeki reklamlar açısından markalara dönük ortakça, çünkü birçok yarışma ve birçok yani konferans diyeceğim birlikte olunacak şeylerin çoğu online olarak kaldı. Bizim sektör de pek online'a alışık değildir.
Evet.
Yani hep yüz yüze temas çok önemlidir. Bunu nasıl atlattınız, nasıl geçti? En azından üyeler içinde aldığınız feedbackler nasıldı? Onu sorayım.
Şöyle söyleyeyim size, evet iletişim sektörüyüz. Bizim için böyle yüz yüze görüşmek çok önemli. Fakat dediğim gibi mecburiyet olunca insan alışıyor demek ki. Biz hemen bu online görüşmelere adapte olduk. Üyelerimize nasıl yardımcı olduk? Sık sık onlarla bir araya geldik online üzerinden. Ve hem kreatif ajanslar hem medya ajanslar nasıl çalışıyoruz? Çünkü evde çalışmaya başladık biliyorsunuz. Home ofislerden çalışıyoruz. Onunla ilgili neler yapabiliriz, bir sorun var mı diye hep bir arada görüştük, konuştuk. Hiçbir sorun çıkmadı esasında. Dediğim gibi prodüksiyonlarda aksama oldu ama onun dışında bizim hizmet verme sürecimizde bir aksama olmadı. Biz de üyelerimize hep bu konuda destek verdik. Birbirimizin ne yaptığını soruşturarak esasında devam ettik. Şu an hala tüm ajanslar, çoğunluğu diyeyim, tüm demeyeyim, bir iki tane vardır mutlaka. Hala home office'ten çalışıyoruz. Sonbahar gibi inşallah diye ben umut ediyorum. Tekrar ofislerimize dönelim çünkü bizim için yüz yüze görüşmek çok önemli. Özellikle müşterilerimizle bir arada olmak. Bunun dışında ödül törenlerine dönersek biz geçen sene Kristal Elma'dan ücret talep etmedik Reklamcılar Derneği olarak. Zor geçen bir sene olduğu için sonuçta işlerin de başvuru işlerinin azalmasını istemedik. Gerçekten de bu anlamda başarılı oldu. Çünkü hiçbir azalma olmadı başvurularda. Bütün yarışmalar online'dan yapıldı. Ödül törenleri biraz tabii renksiz geçti daha önceki senelere göre. Ama o da halledildi bir şekilde.
Peki şimdi son birkaç senedir reklam yatırımlarını ortak bir platformda açıklıyorsunuz. Bütün sektörün içinde bulunduğu STK'larla birlikte. İsterseniz zaten konumuzun ana başlıklarından biri de o. 2020'deki reklam yatırımlarında mecralardaki dağılım, siz bir de zaten bir uluslararası medya şirketinin başındasınız.
Evet.
Bunun ülkemizle mesela kıyasladığımızda dünya ülkeleriyle nasıl bir farklılıklar yaşadık? Biraz oradan bahsedelim mi? Yani ne durumdayız? Biz her zaman reklam veren olarak çok küçük bir pay altında devam ediyoruz çünkü.
Tabii. Evet.
Bunlarda bir artış olur mu bu süreç sonrasında?
Şimdi biz eskiden biliyorsunuz sadece Reklamcılar Derneği tahminde bulunurdu reklam ve medya yatırımlarıyla ilgili. Son 2 yıldır sektördeki tüm paydaşlarla beraber yapıyoruz sizin dediğiniz gibi. Reklam Verenler Derneği, ARVAK, Radyo Derneği, işte MMA, IAB hepsi hep beraber yapıyoruz. Ama bu sırada 2020'de bir değişiklik daha yaptık.
Dijitali daha doğru tahmin edebilmek adına diğer paydaşlarımızdan da tahmin istedik. Yani kimdir bunlar? Reklamcılar Derneği'ne üye olmasa bile bir takım dijital ajanslardan ve reklam verenlerden de tahminde bulunmalarını istedik. Onun için doğruya çok daha yakın olduğumuzu hissediyorum şu an. %24'lük bir büyüme olduğunu siz de söylemiştiniz. Şu an 17.5 milyon TL'ye ulaşmış durumdayız 2020'de. Bunun %54'ü çevrim içi reklamlar, %46'sı offline diyebiliriz ki burada da %34'te televizyon önde gidiyor. Diğer mecralar maalesef 2020'de azaldılar. 2021'de inşallah artar diye ümit ediyorum esasında. Şimdi biz dünyaya kıyasladığımız zaman bakarsanız tabii ki çok gerilerdeyiz. Yani gayri safi milli hasılaya oranladığınız zaman 38 ülke içinde 31. durumdayız biz reklam yatırımları büyüklüğü açısından. Potansiyel olarak da 2,5 kat artması bekleniyor Türkiye'deki reklam yatırımlarının ama buna ne zaman ulaşırız açıkçası çok bilmiyorum. Tabii bu pandemi de araya girdi, biraz bir gerileme oldu. Yani dijital ve televizyon çok iyi gidiyor ama biz bütün mecraların büyümesini arzu ediyoruz tabii ki. Onun için normalleşmeden sonra diğer mecralarda hak ettikleri yatırımları alırlarsa biraz daha büyüme sağlayacağız. Çünkü şu an dijital ve televizyon inanılmaz artışta. Bakalım bizi nereye götürecek bu senenin sonunda.
Evet. <clears throat> Şimdi aslında tabii Reklamverenler Derneği Başkanı sevgili Ahmet Bura hep şey der. İşte bu sene şu kadar artacağız, şu kadar <laughs> reklam vereceğiz gibi söylemleri vardır. Aslında bu sektörü de motive eder bir yerde. <clears throat> Şeyi merak ediyorum. Şimdi siz tabii aslında ülkemizdeki çok önemli bir grubun da medya yönetimini götürüyorsunuz. Böyle baktığımız zaman Banu Hanım söyledi ama yani buradaki reklamlarımız üretme, prodüksiyon yani konusunda gayet iyi reklam ajanslarımız. Yani uluslararası yarışmalarda da baktığınız zaman. Siz bu süreçte bu genel bütün grubun reklamlarını bu pandemiden sonra nasıl görüyorsunuz? Yani buna mesela işte mesela diyoruz ki yaz sezonlarında genelde reklamlar azalır ama ben hiç öyle bir şey görmüyorum. Çünkü ben programı da çok yakından takip ettiğim için yani katılım, istek çok fazla. Bu aslında iyi bir şey diye düşünüyorum. Yani markalarımız aslında çok frene basmadı diye görüyorum ben.
İki tane şey var orada. Aslında bir adım geriye gelip biraz evvel Banu Hanım'ın söylediği bir şeyin altını çizmek istiyorum. Şimdi bu sene evreni doğru tanımlayarak 17,5 milyarlık bir pazar tarifledik.
Baktığınız zaman ekonomiye katma değer olarak çok önemli bir pazar.
Tabii.
Bunu ne kadar doğru tahminlerseniz ve katılımı ne kadar arttırırsanız o kadar da büyük bir önem atfediliyor. Bu çalışmanın en güzel tarafı aslında tüm meslek birliklerinin, yani parayı ödeyenle parayı kullananlar arasında çok ciddi bir güç birliği var. Yani şu raporlar hazırlanıyor. Günün sonunda belki 10 sayfalık bir rapor çıkıyor ama emin olun arkasında tüm bu paydaşların hepimizin günlerce süren toplantıları var.
Muhakkak.
O sayede zaten çevrim içi reklamların, dijitalin evrenini tanımlayarak pazarı büyüttük. Bizim tarafa geldiğimizde yine biraz evvelki sorunuzun cevabı gayri safi milli hasılaya oranına baktığınızda aşağı yukarı bir bu kadar daha bizim büyüme ihtimalimiz var. Yani öyle bir boşluk var. Ülkelerin payına baktığınızda en az biz 25, 30, 35 milyarlara çıkabilecek bir oran var. Şimdi burada tabii en büyük açmaz nerede? Pandemi oldu, kriz oldu, işler kötüye gitti. İlk kısılan şey reklam harcamaları.
O artık biraz klişe değil mi?
İşler iyiye gitti. Biraz işte onu söyleyeceğim. İşler iyiye gidiyor. Zaten satıyorum, reklam yapmaya ihtiyacım var mı?
Ha, yani.
Aslında öyle değil. Reklam veren açısından baktığınızda sürekli şeyde olmanız lazım. Yani tüketicinin zihnine markanızla yerleşiyor olmanız lazım.
Sürdürülebilirlik diyoruz çünkü.
Her mecrada yerleşiyor olmanız lazım. Benim biraz evvel aslında tüm mecraların büyümesi gerekir derken onu kastediyordum. Tüketiciye sokağında, evinde, her yerde, dijitalde, açık havada, sinemada, radyoda her şekilde ulaşıyor olmanız lazım. Bunun farkında iki tane şey oldu. Bir, reklam veren çeşitliliği arttı. Yani eskiden pandemi öncesinde önünden geçen müşteriye mal hizmet satan herkes artık önünden müşteri geçmeyince reklam verme ihtiyacı hissetmezken artık reklam verme ihtiyacı duymaya başladı. Dijitali öğrendi.
Tabii.
Televizyon reklamını öğrendi. Bu sayede aslında üretim modelleri de gelişti. Yani büyük prodüksiyonlar yapılırken artık çok küçük desktop prodüksiyonlar yapılmaya başladı ve televizyonda dönmeye başladı. Şimdi bir kıyaslama yapın. Bundan önceki reklam veren profiliyle bugün reklamı dönen markalara baktığınızda çok büyük bir fark var.
Fark var.
Bu çok güzel. Yani reklam veren çeşitliliğinin artması sektörün çok lehine bir davranış. İkincisi de kimse frene basmıyor artık. Çok şükür işler iyi gittikçe artık pazarlama bütçeleri de ona göre açılmaya başladı. Televizyon da büyüdü. Yani baktığınızda şu ilk 6 ay yaz arasını saymazsak televizyonların içerik üretimi arttı. Bir yıllık bekleme, geçen seneki bekleme bu yıl üretim olarak döndü. Ama öyle bir talep var ki üretilen yerdeki reklam verilebilen alanlar hala talebin çok gerisinde. Dolayısıyla bakıldığında artık reklam veren eski o klişelerden, biraz evvel bahsettiğimiz klişeden kurtuldu. Bir şekilde tüketicinin aklında olmaya devam ediyor. KOBİ'lere kadar indi reklam veren profili. Dolayısıyla ben artık sektörün bundan sonra inşallah, şimdi delta varyantı falan konuşuyoruz ama artık bundan sonra bir talihsiz yaşayacağımıza ben inanmıyorum alınan önlemlerle. Bu sektörün büyüme hızının, hep onu söylüyorum, Ahmet Bey'in söylediğini biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Ahmet Bey çok iddialı hedefler veriyor mecralara. Ben diyorum ki enflasyonun en az enflasyonun ekonomik büyüme sağlayacak üzerinde bir rakamlar. Hani keşke iki katı olsa. Çünkü aradaki o gayri safi milli hasıla oranını anca böyle kapatırız. Ama bu seneki enflasyonun ben en az bir 7-8 puan üzerinde kapatacağı inancımı koruyorum. İlk 6 ay öyle geçti. Çok büyük bir büyüme var.
Peki siz üyelerinize bu konuda pandemide hiç nasıl destek, yani en azından reklam, iletişim şeyini hani devam ettirin gibi söylemlerde bulundunuz mu?
Bunları yaptık. Biz de modaya uyduk ve çevrim içi toplantılar yaptık. Üyelerimizle teması hep sıcak tuttuk. Yönetim kurulu toplantılarımızı hiç aksatmadık pandemi döneminde. Hatta belki biraz daha sıklaştırdık. Ve hep yani geri dönüşün böyle hızlı olacağını tahmin ediyorduk. Çok fazla oturduğunuz zaman bir anda kalktığınızda aynı hızda koşamıyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla hep ısınmaya hazırlıklı olun dedik. Reklam veren doğru refleks verdi ama zaten o pandemi döneminde de kimse durmadı. Baktığınızda özellikle bizim temizlik, hijyen grubu dediğimiz, hatta tekstil dediğimiz, yani FMCG dediğimiz, tekstil dediğimiz elektronik ürünlerde evde tüketim arttığı için zaten alternatif kanallarla orası hep ayaktaydı.
Evet. Oo, onlar çok atak yaptı tabii.
Otomotiv belki, inşaat, turizm önemli bir darbe yemişti ama bugün görüyorsunuz.
Hı. Bugün evet, onlarda da.
Çip krizinden sonra otomobil bulunamıyor. Turizm öyle bir patladı ki maşallah rezervasyon yaptıracak boş oda bulamaz hale geldik.
Evet.
Dolayısıyla o gün tamamen köşesine çekilmeyen reklam veren bugünlere hazırlıklıydı. Biz de dernek olarak o hazırlığın hep diri tutulmasını sağlamaya çalıştık.
Harika. Banu Hanım, son bir dakikanın içine giriyoruz. Finali sizle yapalım diye düşündüm. Şimdi buradan markalara, reklam verenlere ve reklam ajanslarına söyleyeceğiniz en azından bu önümüzdeki yeni açılım, yeni motive olacağımız, inşallah tekrar geri dönebileceğimiz günlere dönük birkaç şöyle gaz verici sözle <laughs> programı kapatalım diyorum.
Şimdi bu dönemde e-ticaretin önem kazanmasıyla beraber verinin de çok önemi arttı. Artık veriye ulaşımımız çok kolay. Veri yönetim platformları yürütmeye başladık. Yani bu ne demek? Biz çok daha ölçülebilir olduk. Yaptığımız harcamaların ya da yatırımın geri dönüşünü çok daha rahat ölçebiliyoruz ajanslar olarak. Onun için reklam verenler çok daha rahat reklam vermeliler. Çünkü bunun sonuçlarını çok rahat görebiliyoruz, çok kolay okuyabiliyoruz. Nerede, ne şekilde, nasıl tüketiciyle bir araya gelmeleri gerektiği konusunda kendilerine tavsiyelerde bulunuyoruz. Onun için çok güzel bir döneme girdiğimizi düşünüyorum.
Sırf televizyon, dijital değil, hep üzerine basıyoruz özellikle. Tüm mecralarla beraber büyümenin artmasını bekliyoruz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Hem Reklamcılar Derneği hem Reklamverenler Derneği'ne. Efendim bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.